Tek aynı rekatta dört süre ile beraber, yani İhlas, Felak, Nas suresiyle mesela okunmak.
Farz namazlarında böyle sureleri peş peşe okunması pek tercih edilmiyor. Nafile namazlarda genişlik vardır. Yani nafile namazında bir insan Elem tera, lilafi, eraytellezi, inna atena okuyabilir. Farklı da okuyabilir. Yani nafile namazlarda Allah için evvabin, işrak, kuşluk, teheccüd vesaire. Mesela bazen aşağıdan okum ve duha okumuştur. İkinci rekatta yukarıya doğru, yani Ayetel Kürsü'ye gitmiştir. Hani bu şekilde bilerek yapmak hoş değildir ama yani böyle bir şey yaptıysa nafile namazlarda mekruhat olmuyor. Bir genişlik var burada. Yani bunlar yapılabilir manasında değil. Genişlik var. Bunlar olabilir. Mesela bir insan bunu otomatiğe bağlı. Hacet namazı, istiane namazı, Allah'tan yardım isteme. Ben bunu yapıyorum. Nedir? Mesela birinci rekat Ayetel Kürsü, ikinci rekatta Huvallahu lezi veya birinci rekatta Ayetel Kürsü, ikinci rekatta Amener Resulü. Ondan sonra Ya Rabbi bana selamet ver. Şunu Ya eyyühellezine amenüsta'inu, Allah'tan yardım iste. Bir sabrı, sabır ve salah, namaz ile. Bu nedir? 5 vakit namaz tabii. Bir de istiane namazı vardır. Yani Allah'a el açıp yardım isteme namazı vardır. Farz namazlarında kalıplar vardır. Yani o ana yapıyı bozmamakla, o sıralamalar, atlama, yani Elemtere'yi okudun, Lilafi'yi geçme, Eraytellezi okuyup oradaki bırakma mekruhatı vardır. Sıralı gitmek gerekiyor. Farzlarda böyle bir ahenk ve düstur. Nafilelerde 100 rekat vesaire kılınabildiği için uzun da kılınabiliyor. Orada bir genişlikler sağlanmıştır. Şimdi burada farz namazında bir insan Elem tere lilafi araytellezi inna atena birinci rekat, ikincisinde de okusa olur mu? Olur. Yapabilir. Yani yapamaz değil. Ancak farz namazlarında dediğimiz gibi uzun okuyacaksa o zaman uzun sureleri okusun. Bildiği ki Amener Resulü'nü veya Ayetel Kürsü'yü bildiği uzun sureleri okuyabilir. Bunda bir sakınca yok. Evet.